Bora selam.
Nasılsın? Yani rahatsız etmeyeyim diye aramadım.
Çok iyiyim. Benim için yaptıklarına teşekkür ederim.
Bir şey yapmadım ki.
Öyle değil, sen de biliyorsun. Ee, senden son bir şey isteyeceğim.
Tabii elimden ne gelirse.
Çok acayip şeyler oldu, gelince anlatacağım. Ee, otelin planlarına bakarken gördüğüm bahçeli evler var ya. Ben bir süre daha buralarda olacağım. Misafirimle birlikte bu akşam onlardan birinde kalabilir miyiz?
Tabii tabii. Ee, ne kadar isterseniz. Ee, birini yollayayım. Ee, nerede olduğunuzu söyle.
Yok, o kadar zahmet etme.
Yok canım, sen nerede olduğunu söyle. Ha tamam, biliyorum orayı. Tamam, anladım. Bir araba yollayacağım şimdi. Ee, evi de hazırlatıyorum.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Ben geldim.
Aa, hoş geldin. Sana ne kadar teşekkür etsem az.
Ne demek? Ben, ben de senin kadar mutluyum.
Tanıştırayım. Seni ararken bana çok yardım eden arkadaşım Uzay.
Demek o kahramanlardan biri sensin.
Biri değil. Belki de birincisi.
Şey yapmayın ya. Tuhaftır.
Ateş.
Tuhaf ve yetimim.
Ya.
Ya. Bir sarılabilir miyim?
Elbette.
Buradan da pizzacıya geçeriz.
Ben biliyorum ne alacağım ya. Sen merak etme, bende o.
Ne?
Görürsün.
Gıcık.
Portakal.
Biz kalkıyoruz.
Tatlı olur bu küçük portakallar.
Dur, nereye beraber gideriz?
Sizin bahçeler duruyor mu hala karşıdaki?
Duruyor.
Abine söylesen mi artık annemin doğum günü olduğunu?
Unutmaz, imkanı yok.
Ya adamın şaftı kaydı, unutur unutur.
Ah sen onlara var ya, gel de takvim yapraklarına sor.
O ne demek?
Destan gibi bir şey. Sonra anlatırım abim burada.
İyi hatırlat ama.
Uzay al şunu. Bugün kötü kötü.
Ben geldim bayanım. Hazır olduğunuzda dışarıda bekliyorum.
Tamam.
Hayırdır?
E ben otele gideyim diyorum artık.
Aa. Tamam.
Eğer istersen...
Efendim?
Yani bu akşam benimle kalırsan çok mutlu olurum.
Olur, kalayım.
Ben otel ayarladım ama sana.
Nasıl?
Kelebek bu sahildeki büyük otel var ya.
Fransızlarınki.
Heh. Erkut'la konuştum ben. Bekliyor. Tamam. Aslı'yla Maya'yı al götür ver oraya.
Ben götürürüm abi.
Kelebek. Tamam ben götürürüm.
Ha. Tamam sen götür kardeşim.
Ama benim öbür otelde eşyalarım var.
Tamam canım ben hallederim onu. Aldırırım. Tamam şimdi konuştum sabah. Olmaz. Ayıp olur.
Ama şimdi onlar da ayıp olacak.
Yok ya, ayıp olmaz. Hem öbür otelde daha rahat ederiz. Yani edilir bence.
Peki, madem öyle istiyorsun. O zaman ben haber vereyim.
Tamam ben hallederim.
Arabayı çalıştır. Bekle geliyorum ben.
Misafirimi alacağım ben.
Alacaksın alacaksın. Misafiri nasıl alacaksın? Yürü git. Taslık çıkmasın insanların içinde. Bekle.
Ben ne dedim? Bak ayarlamış bile kalacağı yeri. Ya abim Yıldız ablanın hiç mahcup duruma düşmesini şey yapar mı?
Ya istemez de işte annemin ince düşünmesi.
Evet. Hadi bakalım. Bir şey lazım olursa arayıversin beni, olur mu?
Tamam.
Konuşuruz Maya.
Konuşuruz.
Azıcık baş başa kalıverin siz. Hadi ya.
Sen nereye abi?
Ben de bir Yıldız ablana bakacağım.
Nereye duydun mu? Bak Yıldız'a bakayım dedi. Unutmuşmuş.
Hani planları yoktu annemlerin?
Annem bir şey demedi bana. Haberi yok demek ki.
O zaman sürpriz yapacak herhalde Faryalı abi.
O zaman ben bizim planı iptal edeyim de onlar baş başa kutlasınlar.
Bence de. Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.